Değerli öğrenci arkadaşlarım, kanalıma hoş geldiniz. Yayın Denizi'nin TYT AYT Geometri Soru Bankası'nın çözümlerini sizler için yapıyorum. Bu videoda dik üçgenin arkadaşlar 17. testi ve 18. testini sizler için çözeceğim. Test 43 ve test 44 olarak geçiyor. Hemen birinci soruyla başlayalım. Şöyle bakalım ne demiş bize. Şöyle biraz daha şöyle getireyim. Tamam, şöyle. Demiş ki şekilde tam diklikler verilmiş. Benden istenilen x, burası da 4'e 16. Şimdi bunu arkadaşlar, bunlar birbirine paralel ya. Paralel olduğu için yamuk gibi düşündüğümüz zaman burasının karesi yani x kare eşittir 4 çarpı 16. X kare eşittir 64, x eşittir 8 olarak bulunur. Yani cevap B şıkkı. Peki nereden geliyor? Şuradan arkadaşlar bakın, paralel uzatın. Şu 90 şuraya gelir. Şurası 4 ise şurası 4. Diklikten dik öklit. X kare eşittir 4 çarpı 16. 64'ten x eşittir 8. Peki hocam diğer çözüm yöntemi var mı? Var. 4'ün 16'ya oranı. Ben buraya m desem arkadaşlar burası ne olur? 4m olur. Sonra buradan bir öklit. Yani x kare eşittir 4m çarpı tamamı. Buradan 4'ün karesi bu çarpı tamamı. Buradan da gelir cevabımız arkadaşlar. İkinci sorumuza bakalım. İkinci sorumuzda da bakın 20'ye 40 olduğu için bana neyi hatırlatıyor? 20 40. Bana muhteşem üçlü. O zaman şuradan tatlı bir tane muhteşem üçlü indiriyorum. Bakın eşit, eşit, eşit. Burası 20 ise ikizkenar oldu. Burası 20. Burası kaç oldu hocam? 40. Hocam bakın burada burasıyla burası da ikizkenar geldi. Demek ki burası da 6. O zaman burası 6, 6, 6, 6, 12. Cevabımız bu soru için de A şıkkı çıkmış oldu. Kolay bir soru. Gelelim 3. sorumuza. Hipotenüsün uzunluğu 13 santim olan ABC dik üçgen şeklinde bir kağıt verilmiş. Tamam. Sonra şunu katlamışlar buraya. Peki demiş ki bu kağıt BD eşittir 2 tane AD. Yani şuraya M desem AD M desem burası ne olur? 2M olur. Güzel. Buna göre A üssü noktasının BC uzaklığı X olması tam sayı olması durumu kaç santim olur? Güzel. Şimdi dostlar katlama sorularında katlanan yerden açı ortaydır. Uzunluklar değişmiyor. Bakın şunu şöyle katladığımız zaman bu uzunluk bunun üstüne gelmedi mi? Evet. O zaman burasına ben x, burasına da x diyebilirim. Doğru mu? Doğru. Peki o zaman ben şuraya benzerlik oranından bakın şuradaki benzerlik oranı 1 bölü 3 olduğu için bu yüksekliğimiz zaten 3x oldu zaten. O zaman ben buraya tamamı zaten 13'tür. Şimdi şunu söyleyeceğim arkadaşlar. Bakın şuradan şöyle indirdiğimiz zaman, burası o zaman toplamında buraya m desem o zaman burası ne olur? 13 eksi m olur. Burası da zaten 3x'ti dedik. Katlandığı için değil mi? X, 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 3x oldu. Peki buradan arkadaşlar şöyle bir değer yaptığımız zaman 3x'in karesi 9x kare eşittir. 9 tane x kare eşittir. Karesini şuraya arkadaşlar 4 vereyim. Bakın şuraya 4 vereyim. 4'e 9 sağlıyor. Şurası 4'e 9 sağlıyor çünkü. 4'e 9 olduğu durumda o zaman burası 4, burası 9 olmaz mı? Evet. O zaman arkadaşlar burası toplamda ne istiyor? Diyor ki AH, BH ve CH uzunluklarının tam sayı olması. Yani arkadaşlar şu 3x ne olur? 3x zaten dedi ki 9x kare eşittir. Şurası 4 çarpı 9 sağladı. Demek ki benim x değerim nedir? 2'dir diyeceğiz. Çünkü 3x eşittir arkadaşlar. Burası 6. Çünkü 4 çarpı 9 36'dan burası 6. Benden zaten x'i istediği için cevabımız 2 olarak bulunur. Katlandığı yerden açıortaydır. Uzunluklar değişmiyor. 9x kare arkadaşlar ne oldu? Şuraya k, şuraya 13 eksi k dediğiniz zaman k'ya 4 değerini verdiğimiz zaman sağlar. Peki o zaman 3x ne oldu? 6 oldu. X eşittir 2 geldi. Yani 3. sorumuzun cevabı C şıkkı çıktı. Gelelim 4'e. 4. soru arkadaşlar moda olan bir soru, hemen hemen her kitapta var zaten. Şuradan tatlı bir dikme ve şuradan tatlı bir tane dikme indiriyorum. Neden böyle bir şey yaptığımı söyleyeceğim. Şimdi 90'ın gördüğü eşitlik, 90'ın gördüğü eşitlik. Bu üçgenler nedir? Eş üçgenlerdir. Yani şu taralı üçgenler eş üçgenler. Peki burası 45, 45'ten dolayı 6'ya 6. Şurası 6 olduğu için şu yükseklik de artık 6'dır eş üçgenlerden dolayı. 30'un gördüğü 6 ise 90'ın gördüğü 12. Cevap E şıkkı çıkmış oldu. Gelelim 5. sorumuza. Eşkenar üçgenler verilmiş. Tamam, benden istenen x nedir? Şimdi dostlar bakın paralel çiziyorum şuradan. Bakın hem 2'yi hem de şunu kullanmak şartıyla. Burası 2 ise burası 2. Şurası eşkenar olduğu için burası 60, burası 60, burası 60. Peki ondan sonra başka. Şurası 6 ise şurası 6. Bu da paralellikten burası eşkenar oldu. Demek ki burası eşkenarın bir kenarı 8 oldu. Dikme indirelim. Şuradan tatlı bir tane dikme indirelim. 90'ın gördüğü 8 ise 30'un gördüğü 4. Şuraya 4, şuraya 2 kaldı. Şurası da 4 kök 3. Sonra şu küçük üçgende Pisagor x kare eşittir. 4 kök 3'ün karesi 48 artı 2'nin karesi 4. X kare eşittir 52. X eşittir 2 kök 13 olarak bulunur. Cevabımız D şıkkı çıkmış oldu. Gelelim 6. sorumuza. Şöyle bir bakalım. Düz bir bahçede A noktasında Ömer, B noktasında Faruk ve C noktasında Ayşe bulunmaktadır. Tamam. Şöyle üçgenimizi şöyle çizelim. Bakın şöyle.
Şöyle çizelim. Şurada arkadaşlar B olsun. Ondan sonra burada da A olsun. Burada da C olsun. Peki. Şimdi bana diyor ki bu bahçede Ömer ile Faruk arası. Ömer ile Faruk arası. Ömer ile Faruk. Yani AB arası nedir arkadaşlar? 30 verilmiş. Ondan sonra Ayşe ile Faruk arası, yani Ayşe ile Faruk arası 40 verilmiş. Burası BC 40. Yani şöyle bakın. Şöyle. Şöyle bir de şöyle. Sonra demiş ki Ömer ile Ayşe arası da 50. Burası demek ki 30, 40, 50 özel üçgenidir. Burası da 90. Peki. Sena bu bahçeye gelip Ömer, Faruk ve Ayşe aynı uzaklıkta olacak. Yani muhteşem üçlü. İndir. Eşit, eşit, eşit. Demek ki burası 25, 25, 25. Sena'nın Faruk'a uzaklığı nedir demiş arkadaşlar. Sena'nın Faruk'a uzaklığı tabi şurası 25'tir. Cevabımız C şıkkı çıkmış oldu. Muhteşem üçlüden geldi bu sorumuzun cevabı. Geldik 7'ye. A noktasından tavana monte edilmiş birkaç saat yönünün tersine dönme yapmaktadır. Bir ucuna top bağlanmış sarkaç zemine dik olduğu durumda topun zemine uzaklığı 20. Tamam. 60 derece açıldığında topun yerden yüksekliği x, sarkaç 90 derece açıldığında 120 olmaktadır. Buna göre x nedir? Peki. Şimdi arkadaşlar bakın şuradan şunu şöyle devam ettirdiğim zaman şurası 90. Hocam burası toplamında kaçtır? Toplamda 120 değil mi? O zaman buraya kaç kaldı? 100 kaldı. O zaman burası da 100 oldu. Çünkü şöyle açıldı ya. 90'ın gördüğü 100 ise 30'un gördüğü 50'dir. Toplamda 120 olması için demek ki x'e kaç kalır? 70 santim kalır diyeceğiz. Tamam arkadaşlar, basit bir soru. Evet, gelelim orta tabanlı soruya. X kaç derece? Hemen şuradan bir orta taban çekiyorum. Bakın hemen kendini belli ediyor. Burası 10 ise burası 5'tir. Hocam burası 16 ise 8'e 8 olması için demek ki burası 5, burası 8 olması lazım. Bakın burası x oldu. 2x 90 derece oldu. Cevap C şıkkı. Yine orta tabanlı soru. Yine orta taban indireceğim. Hatta cevap zaten direkt 10'dur. Arkadaşlar şuradan bir orta taban çekersem 90'ın gördüğü 10, 30'un gördüğü 5 değil mi? Zaten bakın 1'e 2 oranı 5'e 10. Cevabımız 10 olarak bulunur. E şıkkı. Sorular kolay arkadaşlar. Devam edelim. Buraya bakalım. Demiş ki ABC bir üçgen, tamam 45 verilmiş. Tamam, benden istenilen nedir? AC bana 2 verilmiş. Peki şuradan hemen bir dikme indiriyorum. Bakın şuradan bir dikme indirdim. Neresi 2 vermişti? Şurası 90. AC şurası.
Burası 2 ise 90'ın gördüğü 2 ise 30'un gördüğü 1 değil mi? Şuradan da bir dikme açıortay doğrusu üzerine alınan dikmeler eşittir. Şurasıyla şurası. Şurası da 1 oldu. 45'in gördüğü 1 ise burası 1. Burası ne oldu dostlar? Kök 2 oldu. Cevabımız C şıkkı çıktı. Açıortay doğrusu üzerine alınan dikmeler eşittir. Bu da bu şekilde gelmiş oldu. Gelelim 11. sorumuza. Aşağıdaki masa üzerinde bir kitap ve kitabın ilk sayfasının 150 derecelik açıyla açık hali görülmektedir. Genişliği 22, yüksekliği 4 cm olan bu kitabın A noktasının masanın yüzeyine uzaklığı nedir demiş bize. Şimdi dostlar bakın şunu şöyle uzattığım zaman şöyle 90 derece ya. Burası 22 ise demek ki şurası da 22'dir. Şu uzunluk. Burası 30 derece. 90'ın gördüğü 22 ise 30'un gördüğü 11'dir. 4'ü de aşağıda vardı zaten. 11 artı 4 cevabımız 15 olarak bulundu. C şıkkı. Tamam dostlar bakın. Şurası 22 ise şu açıldığı için yani şurası hepsi birbirine eşit. Açıldığı zaman burası 22, burası 22, burası 22. Sonra 150'nin arkadaşlar doğru açısından 180 olması için burası 30, 90'ın gördüğü 22, 30'un gördüğü 11, 4 de şurada bir yükseklik vardı. 11, 4 daha. Çünkü benden demiş ki A noktası masanın yüzeyine uzaklığı. Yani cevabımızı bu şekilde bulmuş olduk. Gelelim şuna. Eşitlikler verilmiş. Demiş ki BE ile tamam güzel. Şimdi dostlar bakın şuradan şöyle tatlı bir tane uzunluk çekeyim. Bakın neden böyle bir şey yaptım. 30'un gördüğü buraya M desem o zaman şurası ne olur? 2M olur değil mi? Peki. Aynı şekilde 1 bölü 2 oranından o zaman şu DC de 2M olmaz mı? Peki. Bana demiş ki DC yani 2M AE de 2M'dir. 2M'nin 2M'ye oranı cevabımız 1 oldu. Tamam arkadaşlar orta taban çektik. Bu şekilde bulduk. Geldik test 18'e yani 44'e. Hemen buradan bir dikme indiriyorum. Hemen dikme indirdim. Kolay. Burası 90. Burası 4 ise burası 4. Buraya kaç kaldı? 1. Öklit'in yan bağıntısı. Şöyle x kare eşittir 1 çarpı 5'ten x eşittir kök 5 geldi. Cevap A şıkkı çıktı. Gelelim 2'ye. Açıortay verilmiş. Şunu biliyorum. Açıortay doğrusu üzerine alınan dikmeler eşittir. Dikmeler eşit olduğu için şuradan bir dikme. Şuradan da bir dikme çektiğim zaman bu dikmeler eşittir. 90'ın gördüğü 4 ise 30'un gördüğü 2'dir. Burası da 2'dir. Burası da 2'dir. O zaman burası ne olur dostlar? 2 kök 2. 45 45 90 özel üçgenine göre. Bu da bu şekilde geldi. Gelelim 3. sorumuza. Demiş ki BAC dik üçgen, AHC tamam kenar içten teğet daireler.
Dairelerin alanları oranı 4 olduğuna göre BHHC oranı nedir demiş. Şimdi dostlar bakın dikkat ettiyseniz dairelerin oranı 4 olduğuna göre. Şimdi ben şuradan şöyle şuraya ne diyeyim, buraya alfa diyorum. Alfa, şuraya beta, şuraya alfa, şuraya beta. Peki bu iki üçgen, bu iki üçgen. Bunun yarıçapına şöyle R1, bunun yarıçapına da R2 desem. Benzerlik oranımız arkadaşlar küçükten büyüğe 1 bölü 2. Yani benzerlik oranı R1 bölü R2. Tamam mı? Şimdi daireli alanları pi R1'in karesi, pardon büyük olan pi R2'nin karesi bölü pi R1'in karesi. Şuradan 4 ise demek ki pi'ler gitti. R2 eşittir 2 tane R1. Burada arkadaşlar 2 tane R1, yani R1 bölü R1, şurası silelim. R1 bölü 2 tane R1 oldu. O da ne geldi hocam? 1 bölü 2. Demek ki benim benzerlik oranım 1 bölü 2. Peki benzerlik oranının karesi nedir? Alanlar oranına eşittir. Demek ki ben arkadaşlar şuraya 1 birim dersem şurası 2'dir. Diklikten dik öklit varsa 2'nin karesi 4, 1 çarpı burası ne oldu? 4 oldu. Peki bana demiş ki BH bölü HC oranı zaten 4 bölü 1'den cevabımız 4 oldu. Tamam dostlar. Tekrar söylüyorum. Bu üçgenle bu üçgende benzerlik yaptık. Büyüğün küçüğüne oranı, yani dairelerin alanları oranı 4 olduğu için benzerlik oranının karesinde 1 bölü 2 geldi. O zaman 1 bölü 2 ise 1 bölü 2 ise burası 2, burası 1. Sonra burası diklikten dik öklitten 4 bulundu. O da 4 bölü 1'den cevap D şıkkı çıktı. Gelelim diğer sorumuza. Yine orta tabanlı soru. Hemen şuradan tatlı bir tane uzunluk çekiyorum. Şöyle arkadaşlar. Burası 10 ise orta tabandan burası 5. Neden? Çünkü 1 bölü 2. Peki bu bana bir şey hatırlatıyor. 30'un gördü 5 iken 90'ın gördü 10 oluyordu. Cevabımız bu şekilde gelmiş oldu. Gelelim bir çizim sorusuna. Bir ABC eşkenar üçgen AB kenarı bir de D1 doğrusu, BC kenarı ise D2 doğrusu üzerindedir. Tamam. Ondan sonra şöyle o zaman şöyle şekli çizelim. ABC üçgeni çizelim şöyle. Tamam. Şöyle ondan sonra şunu da şöyle çizelim. Evet. Bana demiş ki şurası D1 doğrusu olsun. Demiş ki AB kenarı şuraya A, şuraya B, şuraya da C diyorum. Tamam mı? Demiş ki BC kenarı da D2. Bu D2 doğrusudur. Bu da D1 doğrusudur. Tamam, güzel. D1 doğrusu üzerinde alınan bir K noktası için. Nereden alınıyor? Şuralarda bir yerde. Bakalım. A noktası B noktasına daha yakındır. Ve AB üzerinde değildir. Tamam. AB üzerinde değildir derken şunun üzerinde demek istemiş. Tamam, burası K noktası.
Ondan sonra D2 doğrusuna uzaklığı 6 kök 3. Hemen şuradan o zaman dikme indiriyorum. Şurası 6 kök 3. Şu mesafemiz dostlar bana 6 kök 3 vermiş. Peki devam edelim. A noktasına uzaklığı 4, yani buradan buraya kadar olan mesafe 4. Güzel. Burası 30, burası 60 değil mi? 60'ın gördüğü 6 kök 3 ise 30'un gördüğü 6'dır. 90'ın gördüğü 12'dir diyeceğiz. Peki o zaman 4'ü buradaysa buraya kaç kaldı? 8 kaldı. Demek ki benim eşkenarımın bir kenarı ne oldu? 8 oldu. 3 tane 3 çarpı 8'den çevremiz 24. Yani cevap E şıkkı çıkmış oldu. Tamam dostlar. Bakın yine söylüyorum. Bu D1 doğrusu. Bu D2 doğrusu. D1 doğrusu tam K noktası. Şu mesafe 6 kök 3. AK'yı bana 4 vermiş arkadaşlar. Ondan sonra 90'ın gördüğü, bakın 60'ın gördüğü 6 kök 3 ise 90'ın gördüğü 12 oldu. 4'ü burada 8 kaldı. Zaten benden çevre istediği için bir kenarımız <laughs> 8 ise 3 kenarımız 24'tür diyeceğiz. Gelelim şuna. Şimdi arkadaşlar burası 75 derece değil mi? Burası 15. Bana bir özel üçgen hatırlatıyor. Taban yüksekliğin 4 katı. Hemen şuradan tatlı bir tane dikme indiriyorum. Taban yüksekliğin 4 katı olması için burası demek ki hani H'a 4H oluyor diye arkadaşlar. O zaman burası 4. Peki açıortay doğrusu üzerinde alınan dikmeler eşit mi? Tabii ki de eşit. Yani cevap bu soru için de 4 olması gerekiyor. Cevabımız C şıkkı çıktı. Açıortay doğrusu üzerinde alınan dikmeler eşittir. Geldik 7'ye. Ağırlık merkezi verilmiş. Ondan sonra 15 75 90 üçgeni verilmiş. Hemen şuradan muhteşem üçlü olduğunu gördüm. Hemen şuradan tatlı bir tane uzunluk çektim. Bakın muhteşem üçlüyü nereden biliyorum arkadaşlar? 90 ve G varsa. Peki burası 15 derece ise burası 15. Burası artık 30 derece oldu. 30'un gördüğü 3 ise 90'ın gördüğü nedir hocam? Burası 6. Burası da 12 geldi. Peki ondan sonra başka ne isteniyor? Şuradan da tatlı bir tane dikme daha indirelim. Burası 90 derece oldu. Bakın şurası. Peki hocam burası 30, burası 90. 90'ın gördüğü 18 ise 30'un gördüğü burası 9 oldu. Peki burası 4 katı olduğu için burası 36 mıdır? Evet, cevabımız A şıkkı çıkmış oldu. Tamam dostlar. 30'un bakın 90'ın gördüğü 18 ise 30'un gördüğü 9. 90, 75 15'te taban yüksekliğinin 4 katı. Burası 9 ise 4 katı 36 olması gerekiyor. Gelelim 8'e. ABC ağırlık merkezi, G ağırlık merkezi, ABC üçgen benden ne isteniyor bakalım. Şimdi dostlar bakın şuradan G ağırlık merkezi olduğu için şuradan tatlı bir tane uzunluk şöyle indireyim. Bakın şuradan şöyle 90 derece indirdim.
Hocam burası 60 derece. 90'ın gördüğü 2 ise 30'un gördüğü, şurası 30'un gördüğü 1. Peki burası 3 ise burası toplamda 6 değil mi? O zaman buraya kaç kaldı? 5 kaldı. Burası kök 3. Peki burası x'e x değil mi? Evet. Sonra Pisagor. X kare eşittir 5'in karesi 25 artı kök 3'ün karesi de zaten 3. X kare eşittir 28. X eşittir 2 kök 7 olarak bulunur. Cevap C şıkkı çıktı. Gelelim şuna. Arkadaşlar ağırlık merkezi varsa eğer AG ile BC birbirine eşit ise buranın 90 derece olduğunu söyleyebiliriz. İspatını yapıyorum. Şuradan indirdim. Buraya hocam A dedim. Burası A. O zaman burası A. Burası 2A. Bakın muhteşem üçlü geldi. Demek ki hatta 45 45 90 üçgeni de geldi. Zaten A A A demek ki 45'e 45 cevabımız oldu. 90 ve arkadaşlar bakın şurada yani AG ile şunun verilmesi bu bana buranın 90 olduğunu gösteriyor. Zaten burada da ispatlamış olduk. Geldik 10. sorumuza. ABC bir üçgen, G ağırlık merkezi, BD 1 santim, CD 7 santim, benden istenen X nedir? Şimdi dikkat ettiyseniz açıortay var, bir de G ağırlık merkezi var. O zaman indirdiğim zaman ikizkenar üçgen olacak. İkizkenardan arkadaşlar tabana indirilen dikme tabanı iki eş parça ayırır. Ayırdık. 8 olduğu için burası 4'e 4, burası 3'e 4. Peki diklikten dik Öklit'le mi geldi? Evet. 3 kere 4 12, demek ki h kare eşittir arkadaşlar kök 12, o da 2 kök 3 geldi. Sonuç kısmında burası dikkat ettiyseniz burası 2 kök 3 ise ağırlık merkezi olduğu için burası 4 kök 3'tür. Cevabımız A şıkkı çıkmış oldu. Tamam mı canlar? İkizkenara dikkat edin. Yani şurasıyla şurası eşittir. Gelelim 11. sorumuza. ABC bir üçgen, ondan sonra AD x nedir? Kosinüs teoremi uygulayacağız arkadaşlar burada. Tabii ki uzun çözüm yöntemi var. Hocam dikme indireceksiniz. İşte buraya A, buraya 4 eksi A, buraya B dersiniz. Bu şekilde de olabilir. Ben bu şekilde normalde çok nadir kosinüs teoremini kullanıyorum arkadaşlar kendim. Evet, o zaman şuradan başlayalım. Büyükten şöyle başlayalım. 6'nın karesinden 36 eşittir 4'ün karesi artı 5'in karesi. Ondan sonra eksi 2 çarpı 4 çarpı 5 çarpı kosinüs alfa. Tam burası 36 eşittir 16 artı 25 eksi 2 4 8 40 tane kosinüs alfa. Peki hocam burası kaç yaptı? Burası kaç yaptı arkadaşlar? 41 mi? Diğer tarafa attık. Burada 5 kaldı. 5 eşittir 40 tane kosinüs alfa. Eksiler birbirini götürür, ona dikkat edin. O zaman kosinüs alfa 5 bölü 40 yani 1 bölü 8.
Peki. Bunu kullandık. Şimdi küçük üçgende bir tane daha kullanalım. Dedi ki kosinüs alfa. Şuraya yazıyorum kos alfayı. 1 bölü 8. Şimdi yukarıda da arkadaşlar şu üçgende kullanıyorum. X kare eşittir 4'ün karesi 16 artı 1'in karesi 1 eksi 2 çarpı 4 çarpı 1 çarpı kosinüs alfa 1 bölü 8'di zaten. Şuradan 17 yaptı. Şunlar gitti arkadaşlar. 17'den 1 çıkardık 16. X kare eşittir 16'dan x eşittir 4 geldi. Yani benim bu sorumun cevabı da B şıkkı çıkmış oldu. Gelelim son soruya. Arkadaşlar ABC bir ikizkenar üçgenmiş. Dikkat ettiyseniz x'e x. Peki şimdi normalde tabanı 11 olduğu için şunu diyebilirsiniz mesela arkadaşlar. Şurası x'e x ya burası 11. Dikme indir. Burası 5, yani şuradan mesela şöyle bir dikme indirebilirsiniz. Toplamda 11 olduğu için 5.5'a 5.5 bu şekilde uygulanabilir. Ama ikizkenar üçgende şöyle bir kural var arkadaşlar. İkizkenarda şöyle AD'nin karesi yani 4'ün karesi 16 eşittir. Şunların yani ikizkenardaki bir kuraldır. Bunu dikkat edin. 5 çarpı 6'dır. Şu uzunluk arkadaşlar 4'ün karesi eşittir x çarpı x eksi 5 çarpı 6. Peki hocam burada ne gelecek? 16 eşittir x kare eksi burası 30 x kare eşittir. Burası ne yapar? 46 x eşittir kök 46 yapar. Bu arkadaşlar kolay yoldu. Uzun yolda dediğim gibi burası şuradan bir dikme indireceksiniz. Tamam mı? Dikme indirin. Burası 0.5. Burası da 5.5. Buraya da B diyeceksiniz. Sonra burada bir Pisagor. Sonra şu minikte bir Pisagor yaptığınız zaman arkadaşlar tekrardan x'i bulursunuz. Ama dediğim gibi bu çok nadir kullanılan bir arkadaşlar formül yine. Yine ben de buradan sizler için çözmüş oldum. Değerli dostlar 17. ve 18. testi sizler için çözmüş oldum. Umarım yararlı olmuştur. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.